Selamlar herkese. Legends of Runeterra'da bu defa başka bir mod oynamak, hatta göstermek istedim size. Bu defa göstermek istediğim mod keşif gezisi, yani Expedition olarak geçiyor. Bu moddan kısaca şöyle bahsedeyim. Hatta bahsetmeden önce direkt başlayalım abi. Hani üstünden konuşarak gidelim. Şimdi modumuz şöyle, rastgele hani bize üç tane şampiyon veriyor ve biz destemizi yapa yapa gidiyoruz. Hani burada benim aslında temel olarak yapmak istediğim şey şu: oyunları bilmeyen arkadaşlar için hani kartlardan biraz bahsedeyim, biraz işleyişten bahsedeyim. Hani birlikte bir deste yapalım. Böyle böyle devam edelim istiyorum. Mesela şu an önümüze üç adet deste gelmiş durumda. Bunlardan ilki LeBlanc ve genel olarak Reputation üzerine bir deste bu. Ee, LeBlanc on beş hasar verdiği zaman e, level atlayan bir şampiyon ve Noxus'tan. Tabi bölgeler var. Kısaca bakacak olursak çok da bakmaya gerek yokmuş aslında. Hmm, eğer Reputation'ı gerçekleştirirsek iki kart çekiyoruz. iki hasar veriyoruz. Hemen yanında Aurelion Sol var. Aurelion Sol ise Invoke temalı. Oynadığımız zaman yeni bir kart keşfediyoruz. Daha doğrusu her neyse. Okay. Create a random celestial card in hand. Her oyun başladığında elimizde rastgele bir celestial kart yapıyormuş. Okay. Level atlaması için de bütün e, kartlarımızın toplam hasarının yirmi beş olması gerekiyor. Yanındaki kartlar da Zenith Blade. Yavaş bir kart. E, Grant an ally one plus and two plus and Overwhelm. Tamamdır. Bu kartta kısaca şöyle yapıyor. Hani oynadığımız zaman verdiğimiz kişiye artı bir artı iki veriyor. Ve bu sürekli devam ediyor. Overwhelm veriyor. Overwhelm de şöyle bir şey arkadaşlar. Sallıyorum, benim dört hasarlı bir minyonum var. Karşıda iki savunması olan başka bir minyon var. Ben ona vurduğum zaman normalde hasar vurmaması gerekirken iki hasar geçiyor. Yani o aradaki fark olan iki hasarı ona geçirtiyor diyebilirim. Astral var. Heal an Ally for and Granting. Ee, bu da hızlı bir büyü. Ee, oynadığımız minyona hemen dört iyileştiriyor ve artı sıfır artı dört kazandırıyor. Onun yanında hemen Lulu var. My supported ally grows up. Bu da şunu bahsediyor arkadaşlar. Sallıyorum, hemen yanına başka bir minyon koyduğumuz zaman, yani Lulu onu desteklediği zaman onun statlarını şey dört dört yapıyor. Yanında Twin Discipline var ve Whimsy var. Ben sanırım bu burada LeBlanc seçeceğim. Şimdi yanında başka bir şey seçmemiz gerekiyor. Şimdi hızlı bir deste yapacağımız için yine yanında hızlı bir şampiyonla oynamak istiyorum. Nocturne var, Warden Priest var ve Unbreakable Horror var. Nocturne şöyle arkadaşlar, Nightfall olan bir karakter ama beş hasarı olduğu için aslında LeBlanc için iyi. Yani burada bizim aslında temel olarak seçmemiz gereken şey ana şampiyonumuz ne olacak, ne üstünden oyun kuracağız olacak.
Onun yanında Warden's Prey var. Last Breath. Yani birebir bir minyon öldüğü zaman elimizde başka bir minyon doğuruyor. Unbreakable Horror e, herhangi bir şeyden bir can çekiyor. Eğer Nightfall'sa, yani akşam kartıysa elimde herhangi rastgele bir akşam kartı oluşturuyor. Zoe var. Birebir elusive bir kart. Elusive de şöyle arkadaşlar. Her, normal minyonlar bunu karşılayamıyor. Yani karşısında yine elusive olmalı ya da elusive'leri karşılayabilecek herhangi başka kart çeşitlerinden biri olmalı. Eğer e, karşı tarafa saldırırsak Nexus'una doğrudan Zoe ile elimizde e, Super Cool Star Chart isimli bir kartı oluşturuyor ve e, onun bedelini bir düşürüyor diyebilirim. Yani aslında güzel. Level atladığı zaman ne yapıyormuş? When I level up. Okey. Level atladığı zaman da şöyle e, sallıyorum, bir minyonumuz var. Elusive. Yer, onu oynadığımız zaman Zoe level atlamışsa Elusive etkisini bütün minyonlara etkiliyor diyebiliriz. E, Starry Scam oynandığı zaman elimizde herhangi bir Celestial kart varsa bedeli iki düşüyor. Moon Dreamer Invoke. Yani dua <laughs> ediyor denilebilir aslında. Onun yanında Azir var. Azir oynadığı zaman ikiye yok. Biri bir bir Sand Soldier olduruyor, oluşturuyor. Okay, Sandcraft. An attacking Sand Soldier. Saldırdığı zaman yanında bu da bir Sand Soldier oluşturuyor. Yine birebir. Ruin Runner altıya dört bir kart. Ee, büyük kalkanı var ve Overwhelm var. Büyük kalkanı da şöyle, aldığı ilk büyü hasarını ya da üzerine yapılan ilk büyüyü engelleyen bir kalkan veriyor kendisine. Ben burada sanırım e, Noxus sanırım Nocturne'u alacağım. Tamam, devam edelim. Şimdi e, Triffian Assessor, Reckless Triffin falan filan, Warden Prey, Doom Beast falan. Şimdi burada asıl mesele şu, biz desteği hangi bölgeye göre oynayacağız? Öncelikle dediğim gibi ben LeBlanc üzerine oynamayı çok istediğimi söylemiştim. Bu yüzden beş hasarı olan ve düşük manalı olan karakterleri tercih ediyor olacağım. Bu yüzden Noxus'u, yani ilk kısmı almak istedim arkadaşlar. Burada gelen Legion Grenadier Deal Enemy to Nexus. Yani öldüğü zaman Nexus'a bir hasar verecek. Noxian Fervor, kendi minyonumdan birine üç hasar veriyorum ve istediğim herhangi bir şeye üç hasar verebilirim. Bu karşının minyon olabilir ya da benim elimdeki minyon olabilir. Crimson Crater when I survive. Herhangi bir hasar alırsa, sallıyorum bir hasar vurursak elimizde başka bir Crimson kartı oluşturacak sanırım. Aynen, kill a damage unit for destroy a landmark. Ee, elimde hasar almış minyonu alarak e, başka bir minyona saldırıyor kısaca. Tamam, ben buradan hmm, sanırım bunu alacağım direkt ya. Whisperer Words iki tane Legion Murderers oluşturuyor. Yani üçe iki, iki tane kart sekiz mana için Blade's Edge, herhangi bir şey bir hasar vur. Warden's Prey ve Doom Beast. Sanırım bunu almak daha mantıklı olacak. Ee, Sanırım Noxus'tan gitmek daha mantıklı. Yani hemen hepsini anlatmak da istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hani sizi de çok sıkmak istemiyorum. O yüzden hani burada bundan gitmekte fayda var. Çünkü doğrudan karşının Nexus'una odaklı olarak gitmek en mantıklısı. Aldığımız karakter de, yani bu son aldığımız karakter de saldırı yaptığımız zaman bu karakter ile ne olursa olsun hani karşı tarafın minyonuna bir hasarını veriyor. Stalking Shadows, Beat Beast oynadığımız zaman e, destemizdeki herhangi takipçilerden birini seçiyoruz ve onun aynısından bir tane daha seçiyoruz. Fakat seçtiğimiz ephemeral oluyor. Ephemeral'de şöyle, sadece tek turluğunu oynayabiliyoruz. Diğer tur ölüyor. Bark Beast e, eğer yanımız, yanımda bir minyonumuz ölürse artı iki alıyor. Artı iki artı iki alıyor tek seferlik. iki çekiyoruz. Might artı üç sıfır verip, yani artı üç artı sıfır verip Overwhelm veriyor. E, artı üç ve sıfır veriyor. Trifarian Shield, tamam, bunu alalım. Brother the Band, Grant to Allies, tamam, örümceğe ihtiyacımız yok. Wrathcaller. Warden Spray, then Revive It. Sanırım bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü aldığım kart şöyle. E, hatta size kartı göstereyim. Biraz da hızlı geçmek istiyorum aslında. Sırf bu kart için aldım aslında. Çünkü şöyle arkadaşlar. E, bu kendi e, ünitemi öldürüyor ve tekrar yerine getiriyor. Yani aslında bu çok iyi bir şey. Koruyabiliriz demek bu sayede. E, Stun an enemy if you have Darius Rally. Yani bu kartı oynarsak düşmana stun atıyor ve elimize bir Darius çekiyor. Trifarian Hopeful, When I Smart, Grant artı iki artı sıfır bir şey alıyoruz. Okey, Dusk Rider. Ee, give me artı iki artı sıfır and Fearsome. Sanırım burada Nightfall'dan gitmek daha mantıklı çünkü elimizde Nocturne var. Tamamen LeBlanc üzerinden de gitmeyelim. Hmm. Aynen, bunu alalım. İki kart çekmesi var bu kartın. Bu çok güzel bir kart. Yani bizim işimize gelebilecek bir kart. An ally with five power strikes an enemy. Eğer beş üstü bir hasarı olan bir minyonumuz varsa bu minyon karşıdaki herhangi bir şeye saldırabilecek. Ve Armor Tusk Rider var. altıya beş Overwhelm bir kart. Sanırım burada Culling Strike almak daha mantıklı çünkü karşı tarafa saldırı yapmak istiyorum. Black Spear, Kindler. Ee, öldüğü zaman, yani oynadığım zaman ölmüş en güçlü karakteri getiriyor. Tamam, Trifarians. Sanırım burada en mantıklısı The Ether Friend, yani kill an ally to kill an enemy. Yani bunu oynadığımız zaman yanımızdaki bir dostumuzu öldürerek karşı düşmanlardan birini öldürebiliyoruz. Bence güzel. Eğer bir, bu büyüde bir minyonumuz ölürse ya da herhangi bir şey ölürse üç has, istediğimiz bir şey üç hasar vermemizi sağlıyor. Yani aslında gayet güzel. Legion Saboteur, e, Reckless, Trifarian. Sanırım bunu almak en mantıklısı. Çünkü bu yok. Aynen. Oynuyoruz ve hani elimizde stun oluşturuyor bunu oynadığımız zaman.
Ee, bir şeye iki vurmamızı sağlıyor Reckless geçirirsek. Reckless Trifarian, Legion Saboteur. Hmm. Sanırım burada bunu almak çok daha mantıklı. Glimpse Beyond. Okey, okey. Buradan istediğimiz bir şey var mı? Tamam, sanırım buradan en mantıklı seçenek Then revive it. Okey, en mantıklı seçenek şu olacak arkadaşlar. Ee, draw one for each five. Yok, hayır. Bunu almak da mantıklı. Aslında Doğ öldür kartlarımız çok var mı? Ya öyle kartlarımız çok yok. Bunu oynamak çok mantıklı gelmedi. Ya almak mantıklı gelmedi ama güçlü bir kart. Bunu alalım. Yani güçlü bir şey. Şimdi buradan ne değiştirmemizi gerektiğini söylüyor. Kaptan Farron'la bunu değiştirmek mi? Trifarian Armor Tusk. Sanırım bu ikisini değiştireceğim. Takası kabul ediyorum. İlk oyunumuza geçelim arkadaşlar yavaştan. Bu arada bundan bahsedeyim. Eğer yedi, e, burada yedi tane challenge var. Yani yedi kişiyle savaşacağız şu an. Eğer yedisini de başarırsak ona göre bir ödül var. İki şansımız var kaybetmek için. Eğer iki maç kaybedersek arda arda doğrudan hani eleniyor ve competition'ı tamamlamış oluyoruz. Eğer böyle bir şey olmazsa, sadece bir kere yapmışsak hiçbir sıkıntı olmuyor. Şu an karşımızda Teemo ve Thresh var. Bakalım nasıl olacak. Ben bu arada her iddiasına girerim. Başlar başlamaz herif eline Teemo çekecektir. Bu ikisini istemiyorum. Aslında aynen ikisini istemiyorum. Nocturne'a gidebilir. Warden Spray şu anlık kalsın. Zaten büyük ihtimal herif Teemo oynayacağı için oynayamayacağız arkadaşlar. Aa, saldırı sırası bizdeyse okey. Ben bunu oynuyorum. Dediğim gibi direkt Teemo'su geldi. Bununla saldıracağım ama Teemo ile karşılık vermez. Bu arada Teemo elusive bir kart. Yani o beni bloklayabilirken ben ona blok atamam arkadaşlar. Yani istediği şekilde saldırabilir ama şu an elimde Culling Strike var. Yani bu vurduğu zaman diğer tur her şekilde ben alıyorum. O, ya alıyor olacağım. Burada aslında şöyle bir hamle yapabilirdim. Drain bir from anything muhabbetini yapabilirdim. Fakat onu yapmak istemememin asıl sebebi şu arkadaşlar. Bunun Nightfall etkisini de kullanmak istiyorum. Bu arada bunu da savunamadık çünkü bu e, Fearsome bir kart. Yani üç hasarı olmaz, olmayan bir şeyle ben bu e, minyona şey yapamam arkadaşlar. Öncelikle bunu oynayacağım. Yani blok atamam. Öncelikle bunu oynayacağım. Bunu oynadıktan sonra herif bir şey oynasın diye bekliyorum. Çünkü üç manası var ve bunu koruma olasılığı çok yüksek bu herifin. Ardından bunu oynayacağım arkadaşlar. Bir çekeceğim. Tam olarak istediğimi yaptı herif. Bütün manasını harcadı. Bu sayede ben rahat rahat büyük artımı oynuyorum. Ardından direkt saldırıyor olacağım kendisine. Yani aslında Teemo ile hiç oynayamamış olması bizim bir tık işimize geldi diyebilirim arkadaşlar. Culling Strike bu arada saklıyorum çünkü herifin elinde Thresh var ve Thresh altı canı olan bir minyon. Ve ben ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, onu kesemeyebilirim. Bu yüzden elimde üç hasar verebilecek bir kartın olması benim için çok iyi. Ve hani bu kartın işe yaraması için de karşıdakinin şöyle bir şey yapması gerekiyor.
üç hasarı ya da üçten daha az hasarı olması gerek. Yani dört hasarı olan bir minyonu ben bununla öldüremem arkadaşlar. Şu an burada benim istediğim aslında bunu karşılamamaları. Bunu karşılamaları benim daha çok işime gelir ama öyle olmadı. Çünkü bu minyon her saldırısında e, karşıdan Nexus'a her şekilde vuracak arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi ilk minyonumuzun öldüğünü görünce hemen e, artı iki artı ikisini aldı ve üçe üç bir kart oldu. Bu yüzden burada biz aslında avantajlı çıktık. Karşıdaki e, bu karttan bahsedecek olursak bu bir landmark arkadaşlar. Yani e, özel bir gücü var. Ne savunabilir ne saldırabilir. Bu landmark'ın e, işe yaradığı şey ise şu arkadaşlar. Her tur iki tarafta, yani düşman da ben de fazladan birer kart çekiyoruz. Yani toplamda iki kart çekiyoruz. Şimdi ben bunun oynamasını istiyor muyum? Oynanmasını istiyor muyum? Yani sorun olmayabilir. Okey, bunu oynayalım. Bu minyon da öldüğü zaman karşıdaki Nexus'a bir hasar vuracak. Yani aslında bizim için iyi. Ben bu arada bunu buna kullanacağım çünkü bana saldırmaktan korkmasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü bununla bunu karşılamak istiyorum. Bu minyonlar kalsın. Yani bir şey oynamaya zorlayacağım adamı. Bu sayede de altı hasar çıkartabileceğim diyecektim ama istediğim gibi olmadı. Ama şu bakımdan iyiyiz. Sadece bunu oynarsa, ki oynadı. Bunu oynamak istiyorum. Bu sayede bir tane kart çekebileceğim elime ve bu da Create two copies of me in the enemy deck. Ephemeral. Yani bunun ölmesi gerek. Okey. Diğer tur saldırırken bunu oynayıp ardından koyacağız. Aslında open attack yapmak istiyordum ama sanırım bir tur bekleyeceğiz. Bu arada Reputation'a bakalım. Reputation'da şu arkadaşlar. Benim beş hasar ve fazlası vurmam gerek. dört kereden. Yani benim kırk hasar vurmam gerek arkadaşlar. Şimdi ben burada öncelikle bunu oynuyorum. İlk kart oynadığım için Nightfall'u artık aktive edebilirim. Nightfall'da şu, her şekilde e, yani önce bir kart oynamalıyım. Oynayacağım ikinci kart olmalı Nightfall etkisi olan kartlar. Şimdi adamın ne oynaması, yani ne oynayacağını bekliyorum. Çünkü beş manası var ve büyü yaparak benim elimdeki bütün minyonları aslında öldürebilir tek seferde. Şimdi bekleyelim bakalım adam ne yapacak. Oynamadı hiçbir şey. Burada ben e, bir minyon yaratmak istiyor muyum? Sanırım hayır, istemiyorum. Ben olabildiğince çok vurmak istiyorum. Bu bu arada Fearsome bir kart arkadaşlar. Yani üç hasar olmayan hiçbir şey bu minyonun karşısında duramaz. Dediğim gibi adam aslında hiçbir şey oynamadı. Bir tık bizi baitlemiş olabilir. Bakalım ne yapacak? Aynen öyle. Tam olarak tahmin ettiğim şeyi yaptı. İki minyonumu kurtarmış oldu diyebilirim. Ben burada bununla oynamak istiyor muyum? Evet, ben onunla da oynamak istiyorum. Karşısına koysun. Buradan e, faydalı çıkan kişi yine ben olacağım. Çünkü dört hasar artı bir beş hasar vurmuş olacağım.
Aynen öyle. Çünkü herifin elinde bir noktadan sonra yüksek kartlar olmamaya başlayacak. Çünkü çok hani yüksek ya da güçlü kartlara sahip olan bir rakip değil arkadaşlar. Teemo destesi early'de çok güçlü bir deste. Şu an elimde Captain Ferrer var fakat oynamak için sekiz mana ihtiyacım var. Bunu yapmış olması hmm, bir şeye iki hasar vermek istiyor muyum? Sanırım burada bunu oynamak en mantıklısı olacak arkadaşlar. Bunu oynadığımız zaman when I'm summoned, draw one for each five power ally you have. Elimde hiç beş hasarlık bir şey olmadığı için hiçbir şey summonlayamadık. Bu bir tık kötü oldu. Benim burada oynadığım ne? Yani ben burada ne oynamak istiyorum şu an? Hmm, bunun ilk atağı var. Yani dörde dördü bunun karşısına koyarsam hiçbir şey yapamaz. Ben burada tamamen takaslamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu kar desteklediği şampiyona quick attack veriyor ve ben bunun olmasını istemiyorum. Quick attack da şu: önce o vurur. Eğer öldürürse o vurmuş olur. Yani o minyona ben hasar vuramam. Burada tekrardan direkt hemen open attack yapacağım. Aslında bu kartımda Fearsome, bunu da oynamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ne oynarsa oynasın savunabiliriz. Keza elimizde iki tane Nightfall var. Ayrıca dört hasar çıkartabiliriz. Umarım ee, bakalım ne yapacak. <laughs> Umarım dedim ama. Aynen, mesela bu kartı oynadı. O kartı bunların karşısına koyamaz arkadaşlar. Yani burada ben eğer bir şey yapmazsa totalde on hasar vuracağım. Bakalım ne yapacak. Aynen, bir çekecek. Çeksin. Ya da dur, çekmesin. Onun yerine biz Glimpse Beyond atalım. Bu da benim minyonlarımdan birini öldürerek benim elime iki tane kart oluşturacak arkadaşlar. Yani ben iki kart çekebileceğim kendi destemden. Aslında Teemo destesine karşı oynarken bunu yapmak çok doğru bir karar değil. Çünkü elimizde tonla mantar varsa eğer bu bizim elimizde patlayabilir arkadaşlar. Çok fazla mantar çekebiliriz. Ama elimde şu an dört tane mantar olduğu için çok bir önemi yok diyebilirim. Bu minyondan bahsedeyim. Bu minyon, sallıyorum, eğer bu minyon ölürse her şekilde benim Nexus'uma bir hasar vuracak. Yani ne kadar çok kişi varsa o kadar çok vuracak diyebilirim. Burada hmm, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Reputation'ı bir kere gerçekleştirmişiz. Yani beş hasarı olan bir şeyle totalde dört kere vurmamız gerek. Ben bunun olmasını istemiyorum ya. yediye altı şekilde aynen oynayacak şimdi bunu. Hmm, ne yapabiliriz ki?
Şimdi ben bunu oynayayım öncelikle, tamam mı? Ardından Nightfall olsun ve bunu oynayayım. Ve bir minyon çekme şansım olsun. Benim buradan istediğim şey Golden Sister olacak. Çünkü Golden Sister oynandığı zaman yanında The Silver Sister'ı getiriyor. Ayrıca Golden Sister Lifesteal var, yani can çekebilen bir kart. Burada ben takaslamak istiyor muyum? Ben burada sanırım takaslamak istiyorum arkadaşlar. Ama şöyle yapalım. Hmm. Bunu da buna vuracağım ki bir hasar almayalım. Aslında biraz hasar alsak okeydi de. Yani çok da iyi bir karar olmadı aslında. Şu an fark ettim. Reputation'ımızı etki etti mi? Aynen etki. Yani beş has fazla, yani beş ve beşin üzerinde hasarı olan şampiyonlarla dört kere vurduğumuz zaman reputation'ımız gerçekleşiyor. Şimdi bu tur saldırı sırası bende. Yani bu tur bir tık güçlüyüz. Ben saldırı konusunda e, bizim daha başarılı olacağımıza inanıyorum. Çünkü ben şu anda elimi direkt yere gömeceğim ve doğrudan saldırmayı seçeceğim. Adamın buna karşı ne yapacağını çok merak ediyorum. Şimdiden elimizde üç minyon var. Bir büyü oynayarak bunları yok edecek ama benim asıl amacım Golden Sister'ı oynamak ve karşımdaki kişinin bir şey yapmamasını sağlamak. Yani kısacası oyunu bitirmeye oynayacağım arkadaşlar. Bundan üç çekiyor olması kendisine üç can kazandıracak Nexus'una, ama ben dediğim gibi blok istemediğim için bunu oynayacağım. Başka hiçbir şey yapamasını istiyorum. Yani önü tamamen boş kalsın istiyorum. Doğrudan saldıracağım arkadaşlar. Bundan üç çekecek ama bunun bir canı kalacak. Bakalım ne yapacak. Artı üç artı iki verdi. Okey. Yani erkenden görmüş olduk aslında. Peki ben bunu istiyor muyum? Keşke yapmasaydım. Çünkü Golden Sister oynayamayacağım. Ama madem bunu götürüyoruz, benim için okeydir arkadaşlar. Götürelim. Ya o kartla bir şey yapabilsin istemiyorum. Bu arada bu kart öldüğü zaman da muhabbet şuna dönecek. Elin, yani bir reforge olacak ve e, bu tarz kartlar oluşturabilecek. Mesela bunu yaptı. Bu yaptı aslında bence büyük bir hataydı. Çünkü sonuçta hasarı değişmeyecek arkadaşlar. Yani canı değişmeyecek. Sadece hasarını arttırdı. Ben ayrıca karşısında da bir minyon çekmiş oldum. Yani buradan aslında karlı çıkan benim. Böyle yapacağım. Bunun karşısına geçeceğim. Bunun karşısına blok atsın istemiyorum. Ve şu an reputation'ımız üç olmuştur diye düşünüyorum. Aynen öyle. Turu bitiriyorum. Saldırma sırası onda. Direkt bununla saldırsa bir şey fark etmez. Bu arada dediğim gibi mantar çektik. Bir Black Spear'ımız geldi. Bir mantar daha çektik. Bekliyoruz bakalım. Sevgili rakip, ne oynayacaksın? Artı iki hasar verdi. Okey.
Hmm, beşe üç. Şöyle yapalım. Karşısına saldırmaktan korkacağı bir şey oynasam nasıl olur? Bunu oynadığım zaman elimde iki adet Decimate olacak. Bence oynamaya değer mi? Dur bakalım. Golden Sister ve... Tamam, şöyle yapalım. Ee, bunu oynarsam elimde iki manam kalır. Peki ben oynamak, yani elimde karşı koyabileceğim bir şey var mı? yedi, üç, sekiz, iki olur. altı, dokuz olur. Aslında hmm. Ya da dörde üç ile bunu oynasam. Aynen, bunu oynayalım. beş manamız kalsın. Bir karşıdaki herif ne yapacak bir bakalım arkadaşlar. Ya saldırırsa biz üstün çıkarız diyecektim. Okey. Benlik sıkıntı yok. Bir manalık bir kartla karşısına koyabilirim. Çünkü bu kart Nightfall oynadığı zaman artı kazanıyor ve e, artı dört artı sıfır oluyor. Yani bu bizim için bayağı iyi aslında. Bakalım ne yapacaksın sevgili düşman. Buna üç hasar vermesi... Hmm. Ben bunun ölmesini istemiyorum ya. Ama <laughs> yanlış yaptık. Ben can veriyor sanıyordum. Meğer can vermiyormuş. Ekstra hasar veriyormuş. Bir tık üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Ama bu bana ne sağladı? Bir adet Black Spear sağladı arkadaşlar. Yani ekstradan bloğum olacak. Yani benim için okeydir. Adamın manası olmadığı için de buna karşı herhangi bir şey yapamayacak. Ama ben bir hasar yiyeceğim. Hmm, Pesky Spectre bizim az önceki oynadığımız kart. Sırf adama vurduğumuz için aslında bunu sağladı. Ben bunun... Okey, bir vurabilir mi? Vursun istiyor muyum? Vursun istiyorum ya. Yani bir şey kaybetmeyiz sonuçta. Zaten adam sıfır manada çıkıp da bir şey yapamaz. Ama benim elimde iki tane daha ondan oluştu. Kaç kartımız kaldı? sekiz kartım kaldı bizde. Düşmanla dokuz. Okey, bu tur zaten büyük ihtimalle bitireceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Golden Sister'ı bu tur oynamak istiyorum. Sırf <laughs> oyunu bitirmek için aslında. Ardından bunu oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bu desteklediği şampiyona artı iki artı iki veren bir kart. Ve ben bunu artı iki artı iki vererek oyunu bitirmeye çalışacağım. Yani amacım aslında bunun ölmemesi. Keza can çalmam olduğu için adamın buna karşısına mutlaka bir şey oynaması gerekecek. Yani aynen. Bu bir tık üzdü. Bu bir tıktan fazla üzdü aslında. Okey, bir deneyelim abi. Blokluk bir şey istiyor muyum? Şu an istemiyorum. üç milyonla engel olsa olması gerekecek. altı hasar var. Aynen. Burada oyun büyük ihtimalle bitti arkadaşlar. Yani istediğini yapabilir şu anda. Bunun karşısına bir şey koyamayacak. Çünkü bu elusive kart arkadaşlar. Bu minyonlar elusive olmadığı için bunun karşısına gelemezler. Burada oyunu kazandık diyebilirim artık. Bakalım rakip ne yapacak.
Black Devil. Bir emoji atalım bakalım. Herif nasıl bir tepki verecek? Bu arada arkadaşlar eğer çok hızlı anlatıyorsam ya da bende gördüğünüz eksiklikler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hani birlikte şekillenelim bu sayede. Ben de sizin hoşunuza giden bir kanal olmaya çalışayım. Yani bir şey fark etmeyecek. Burada ihtiyacın olan şey can çalman. Can, yani hiçbir şey oynayamazsın elindeki kartlardan keza olsa bile. Çünkü sıfır manadasın. Büyü manan da yok. Dediğim gibi arkadaşlar kolay bir bölümdü. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.